Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çaydanlığımızın içinde bulunan bu kararmış görüntüyü yok edeceğiz. Biliyorsunuz daha önceki videomuzda, önceden çektiğimiz videomuzda çaydanlığımızın dışını parıl parıl parlatmıştık. Şimdi de iç tarafını kararmasına yardımcı olacağız. Kesinlikle kararma yok olacak. Işıl ışıl bir görüntü olacak. Bunun için gerekli tek olan malzememiz toz deterjandır. Çamaşır deterjanı. Şöyle toz deterjanımızdan 1, 2 yemek kaşığı dolusu ekliyoruz. Şöyle su katmadan her tarafına yayıyoruz. Geri kalan kısmına da normal suyumuzu ilave ediyoruz. Biraz daha ekleyeceğim. Kararmanın tam gitmesi için dolu bir şekilde doldurdum. Çaydanlığımın altına da su ilave ettim. Ağzı kapalı bir şekilde ocağıma koyuyorum. Kısık ateşte içindeki köpükler kaynayana kadar, fokur fokur olana kadar kaynatacağım. Zaten renk değişimini de ilerleyen videoda göreceksiniz. Şimdilik kaynayana kadar videoyu durduruyorum. Beklediğim görüntü bu. Bunu yaklaşık bir hafta öncesinden yapmıştım ve bir hafta kadar oldu. Hiç kararmadı. Böyle parladı. Aynı az önceki gösterdiğim çaydanlık gibi içi kararmıştı. Çaydan dolayı oluyor. Şimdi bunun aynısını olması için çabalayacağız. Dediğim gibi aynı tarifi uyguladım. Kaynadıktan sonra tekrardan göstereceğim. Şimdi kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi köpüklenmiş. Şöyle. Suyun renginin değiştiğini ben buradan görebiliyorum ama siz görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle kenarları değdikçe bakın. Sarı renk gözükmeye başladı. Şöyle karıştırıyoruz. Kenardaki sarıların gittiğini gördüm. Şimdi altını iyice açıyoruz. Fokur fokur olsun.
Bakın gördüğünüz gibi rengine, suyun rengine sanki çay döktük içine. Bu artık olmuş demek. Zaten çayımızın altına, yani demliğimizin altına koyduğumuz su da fokur fokur kaynadı. Şöyle göstereyim. Şimdi kapatıyoruz ocağımızı. Hemen dökeceğiz lavaboda. Size ne kadar suyun çıktığını, renginin attığını göstermek için bir kap koydum. İçine döküyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel ama bunu tabii ki köpürtünce daha da iyi çıkacak. Şöyle suyu gördüğünüz gibi rengi bu şekilde çıktı. Şimdi bunu tabii ki döküyorum. Aynı şekilde lavabolarımızın içindeki giderler de tertemiz kokacak bu sayede. Şöyle sudan geçirdim. Şimdi hemen köpürtüyorum. İyi bir şekilde yıkadığınızdan emin olun. Çünkü tabii ki bu deterjan vücudumuza çok zararlı. Şöyle göstermek istiyorum. Pırıl pırıl oldu. Evet, işte başardık. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.